Bu hadisi şerif Bera bin Azib radıyallahu anh isimli sahabi kanalıyla bize aktarılıyor. İnsan kendi kendine nasıl doktoru olur? Stresli bir hayatı bırakıp huzurlu bir hayata nasıl yönelir? Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den dinleyelim. Hadis-i şerif Kur'an ayeti değil, o kadar. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi ve İbn-i Mace'nin rivayet etmiş olması ayet değil ama o çapta muhteşem bir bilgi. Kardeşler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Bera İbni Azib isimli sahabeye bir gün buyurmuş ki, Bera demiş. Buyur ya Resulallah demiş. Yatmaya karar verdiğinde akşam güzel bir abdest al. Sonra kılacaksan 2 rekat namaz kıl ve yatağına yat. De ki sonra, eğitim burada şimdi. Allahümme eslemtu vecihi ileyk ve favvadtu emri ileyk ve elce'tu zahri ileyk ragbeten ve rahbeten ileyk la melce'e ve la menca minke illa ileyk. Allahümme enzelte kitabek ve amentu bi kitabik ve amentu bi rasulik de buyurmuş. Kardeşler, Türkçesine çok uzun ve çok muğlak ifadeler değil. Abdest al, yatağa gir, de ki Allah'ım benim yönüm sensin. İşimi de sana havale ettim. Sırtımı sana dayadım. Senden korktum, sana güvendim. Senden başka da hiçbir sığınağım yok. De, yat. O gece fıtrat üzeresin sen Bera buyurmuş. Bu derin felsefeler ihtiva etmiyor arkadaşlar. Akşama kadar telefonu kullanıyoruz da, akşam yatarken şarja takıyoruz ya, Bera'ya onu yapmış. Bera bin Azib de akşama kadar yorulacaktı şüphesiz. Akşam ne yapıyor? Şarj ediyor. Korktum, umutlandım, sana dayandım, geldim Rabbim diyor. Sonra da buyurmuş ki ama Bera, son cümlelerin bunlar olsun demiş. Yani hem şarja takıyorsun hem çıkarıp ütüyü takıyorsun, sonra telefon boşta kalır. Sadece böyle tak, sabaha kadar şarj olsun.
Kendi kendine doktorluk taktikleri bunlar. Bilir ki mümin Allah'tan başka dostu yoktur zaten. Bütün çareler Allah'tadır. Yüzümü sana döndüm, sırtımı sana dayadım, işlerimi sana havale ettim. Korktum, umutlandım ama sensin Rabbim. Senden başka da bir sığınağım yok, itiraf ediyorum de, başla uyu. Peki, bunu bu kadar samimi nasıl söyleyeceğiz? Namazı ne kadar samimi kılıyorduysan o kadar samimi söyleyeceksin. Çok fazla samimiyete gerek yok. Namaz düzeyinde olsun yeter. Namaz da bizim zaten fişi çekikti. Ona bir diyecek bir şeyim yok.